Dudağında kıpırtı, gözlerinde ışıltı. Senin için yanıyor bu şehrin ışıkları. Ateş basmış bedeni, yüreğinde daraltı. Geceye renk katıyor bu şehrin ışıkları. Dilerim ki Allah'tan hiç akıtma gözyaşı. İçimdeki yanardağ eritiyor her taşı. Boşa mı bırakmışım ardımdan elli yaşı? Ne olur, ne olur hiç sönmesin bu şehrin ışıkları. Ilık ılık esen yel huzur verir insana. Böyle ceylan uğrar mı bu karanlık ormana? Gecelerden sabaha ateş bassa bu cana. Derdime deva olur bu şehrin ışıkları. Gözlerinde ışıltı eksik olmasın gülüm. Kollarında gelirse ödül sayılır ölüm. Sensiz aldığım nefes inan ki bana zulüm. Ruhumu ferahlatır bu şehrin ışıkları. Bir saatlik baş başa bu ışıklar altında. El ele tutuşarak sarılsaydık sokakta. Yıldızlar kaybolup da güneş doğsa ufukta. Gündüze gizlenirler. Gündüze gizlenirler bu şehrin ışıkları. Gündüze gizlenirler bu şehrin ışıkları.